Herkesin bir haters'ı vardır. Haters'larınıza ne söylemek istersiniz? Tam şu kameraya bakın.
Öyle yapma. Ben seni çok seviyorum.
<laughs>
Ben sana bir zarar vermedim. Yani yapmana gerek yok gerçekten derdim.
Çok güzel.
Evet.
Ben ne derdim? Ben genelde hani dedim ya çok nadiren cevap veriyorum. Her cevap verdiğimde cümlenin sonuna umarım ön yargılarımızdan kurtulabiliriz yazıyorum. O yüzden ben de umarım ön yargılarından kurtulabilirsin derdim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir sohbetti.
Bizce de. <laughs>
Önümüzdeki projeleriniz için başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bugünkü konuklarımız Sihirli Annem'in kızlarıydı. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz ve hep beraber el sallıyoruz. Güle güle.
Bay bay.